Çiğköfte Spor, Lahmacun Spor. Ahmet, Berna, Caner, Dürüm ve Sebat aynı mahallede yaşayan yakın arkadaşlardır. Dürüm, işitme yetersizliği olan, Caner ise tekerlekli sandalye kullanan bir çocuktur. Çocuklar, havalar iyice soğumadan son bir eğlence düzenlemek isterler. Herkesin fikrini belirtmesinin sonucunda basketbol maçı yapmaya karar verirler. Ancak Caner, tekerlekli sandalye ile basketbol maçı yapamayacağından onunla eşit şartlara sahip olmak için herkesin tekerlekli sandalye üzerinde maç yapması fikrini düşünürler. Çünkü tüm arkadaşlarının eğlencelerine dahil olmalarını istemektedirler. Ailelerin de yardımıyla tekerlekli sandalyeler ayarlanır ve basketbol maçı için hazırlıklar tamamlanır. Zor geçen birkaç günün ardından çocuklar için maç günü gelip çatmıştı. Artık engelleyemedikleri bir heyecan her taraflarını sarmış durumdaydı. Tüm arkadaşlar eşit bir şekilde iki takıma ayrıldılar. Mahalleden başka çocukları da daha önceden ayarlamışlardı. Böylece takımlardaki oyuncu eksiğini başka çocuklardan tamamladılar. Daha sonra tüm oyuncular kendileri için hazırlanan tekerlekli sandalyelere yerleşti. Annesinin kollarına bağlamış olduğu pomponlarla Berna da birkaç kızla birlikte maçı izlemek için en ön safta yerini almıştı. O da en az oyuncular kadar heyecanlıydı. Çekilen kura sonucunda Ahmet ve Caner aynı takıma, Sebat ve Dürüm de aynı takıma düşmüştü. Diğer oyuncuların da yerlerini almalarından sonra herkes birbiriyle tokalaştı ve hakemin düdüğünün çalmasının ardından maç da başlamış oldu. Mahallelinin ve özellikle de çocukların ailelerinin maçı izlemek üzere toplandıkları görülüyordu. Bu açıdan salon oldukça kalabalıktı. Birkaç arkadaşı ile birlikte salondaki yerini almış olan Berna, önceden belirlediği tezahüratları arkadaşlarıyla birlikte avazı çıktığı kadar bağırarak söylemeye başlamıştı bile. Böylece salonda bulunan diğer izleyicileri de yönlendirmiş oluyorlardı. Herkes hep bir ağızdan, "Sürdük sahaya iki güzel takımı, her şekilde alacağız dostluk maçını. Vur vur inlesin, bütün herkes dinlesin. Bu bir dostluk maçıdır, şampiyon iki takımdır. Çiğ köfteyi yiyelim, lahmacunu dürelim, ne hoş bunların tadı, çok güzeldir dostluk maçı" cümlelerini sürekli olarak tekrarlıyorlardı.
Düdük sesinin duyulmasının hemen ardından maç başlamış oldu. Bu haliyle maç hareketli olacağa benziyordu. İki takım da çok gayretliydi. Büyük bir hevesle oynuyorlardı. Yalnız bu maçta daha önce izlenilen diğer maçlardan farklı bir şeyler vardı. Bir kere oyuncular kendi aralarında çekişmiyorlardı. Birbirlerine gülümsemeyi ihmal etmiyorlardı. Ne bir hakarette bulunuyorlar ne de hoş olmayan bir cümle kuruyorlardı. Kısacası maç tam bir dostluk maçıydı. Zaten bu maçta önemli olan sayı kazanmak da değildi. Önemli olan şey şartlar ne olursa olsun karşısındaki kişiyi anlamaya çalışan insanların bir şekilde anlaşabilmesi ve ortak bir noktayı yakalayarak hoşça zaman geçirebilmeleriydi. Ortam güzel, oyun güzel, oyuncular çok güzeldi. Maç belirlenen sürede bitti ve maç boyunca tezahüratlarda devam etti. İki takım da çok güzel oynamıştı. Kazandıkları sayılar birbirine çok yakındı. Zaten salonda bulunan hiç kimse de sayı olayına takılmamaktaydı. Herkesin yüzünde içten bir gülümseme vardı. Çocuklar hayatları boyunca hiç bu kadar eğlenmediklerini düşünüyorlardı. Maçın sonunda herkes birbirine sarıldı ve birbirini tebrik etti. Tüm oyuncular el ele tutuşarak izleyicileri selamladı. Hemen herkesin gözleri mutluluktan yaşarmıştı. Çocukların mutlulukları tarifsizdi. Yasemin Katı.